Truk Lagünü'nün turkuaz suları güneş ışığında davetkar bir şekilde parlıyor. Palmiye ağaçları çevredeki adalarda hafifçe sallanıyor. Cennetin bir resmi. Ancak yüzeyin altında farklı bir dünya var. Bu huzurlu lagün bir sır saklıyor. Burada zaman bin dokuz yüz kırk dörtte durmuş. Burası Japon İmparatorluk Filosu'nun son dinlenme yeri. İki Dünya Savaşı sırasında bombalanıp batırılan bu savaş gemileri artık ürkütücü bir su altı mezarlığı oluşturuyor. Burası Truk Lagünü'nün hayalet filosu. Gizli tarihler ve sualtı gizemleri sizi büyülüyorsa, Infinity'ye abone olun ve bizimle birlikte bilinmeyene daha derinlere dalmak için zil simgesine tıklayın. Truk Lagünü, şimdi Chuuk Lagünü olarak bilinir. Orta Pasifik'te yer alır ve iki Dünya Savaşı sırasında Japonya'nın en zorlu deniz üssüydü. Stratejik konumu onu Pasifik'in Cebelitarık'ı yaptı. Japon İmparatorluk Donanması'nın dördüncü filosuna ev sahipliği yaptı ve Güney Pasifik'teki operasyonlar için bir fırlatma noktası görevi gördü. Koruyucu bir bariyer resifi ve çok sayıda ada da dahil olmak üzere lagünün doğal savunmaları, Japonya filosu için ideal bir demirleme yeri sağladı. bin dokuz yüz kırk dörte gelindiğinde Truk Lagünü, gemi onarımı, uçak bakımı ve asker konuşlandırma için kapsamlı tesisleriyle Japon askeri operasyonları için kritik bir merkez haline gelmişti. Üssün önemi, onu Pasifik'teki Japonya kontrolünü bozmaya çalışan müttefik kuvvetleri için birincil hedef haline getirdi. İstihbarat raporları ve keşif görevleri, lagünün zayıf noktalarını ortaya çıkararak büyük bir saldırı için sahneyi hazırladı. Yaklaşan saldırı, Truk Lagünü'nün tehdidini etkisiz hale getirmeyi ve müttefiklerin Pasifik cephesindeki ilerlemeleri için yol açmak. Tarihte silinmez bir iz bırakacak olan önemli bir çatışma için sahne hazırdı. Şubat bin dokuz yüz kırk dörtte Amerika Birleşik Devletleri, Truk Lagünü'nün tehdidini etkisiz hale getirmeyi amaçlayan iki günlük büyük bir hava ve yüzey saldırısı olan Hailstone Operasyonu'nu başlattı. Saldırı, Japon kuvvetlerine amansız bir bombardıman başlatan uçak gemileri, savaş gemileri, kruvazörler ve muhriplerden oluşan güçlü bir filoyu içeriyordu. otuz altı saat boyunca elliden fazla gemi batırıldı ve iki yüz elliden fazla uçak imha edildi ve Japonya'nın deniz yeteneklerine kritik bir darbe indirildi. Sürpriz saldırı, birçok Japon gemisini demirlemiş halde yakaladı ve lagün içinde önemli kayıplara ve kaosa yol açtı. Yıkım, askeri varlıkların ötesine uzandı. Tedarik gemileri, tankerler ve destek gemileri de hedef alındı ve Japonya'nın lojistik operasyonlarını felç etti. Hailstone operasyonunun başarısı, Pasifik Savaşı'nda bir dönüm noktası oldu ve Japonya'nın bölge genelinde güç yansıtma yeteneğini azalttı. Geride kalan yıkım, Truk Lagünü'nü geniş bir su altı mezarlık, bir zamanlar güçlü bir filonun kalıntılarını koruyor. Bu ürkütücü miras, gelecek nesiller tarafından yeniden keşfedilmeyi bekleyerek onlarca yıl boyunca dalgaların altında saklı kalacaktı.
Günümüzde Truk Lagünü, geçmişe dair ürkütücü bir bakış sunan bir dalgıç cennetidir. Lagünün sakin, ılık suları tarafından korunan batık filo, birçoğu hala orijinal kargolarıyla yüklü olan kargo gemileri, muhripler ve denizaltıları içerir. En ikonik enkazlar arasında, askeri amaçlı olarak yeniden kullanılan ve şu anda deniz tabanında huzur içinde duran eski bir yolcu kargo gemisi olan Fujikawa Maru yer almaktadır. Fujikawa Maru'yu keşfeden dalgıçlar, mürettebat tarafından geride bırakılan savaş uçakları, mühimmat ve hatta kişisel eşyalar bulabilirler. Bir diğer dikkat çekici enkaz ise, canlı mercan büyümeleriyle süslenmiş ve deniz yaşamıyla dolu bir filo yağlayıcısı olan Shinkoku Maru'dur. Bu batık gemilerin ürkütücü durgunluğu, sonlarına yol açan kaosla çarpıcı bir tezat oluşturmaktadır. Her enkaz, gemide görev yapanların hayatlarına ve savaş sırasında ortaya çıkan olaylara dair içgörüler sunan benzersiz bir hikaye anlatır. Truk Lagünü'nün hayalet filosu, savaşın dehşetinin ve zamanın geçişinin sessiz bir kanıtı olarak duruyor. Bu enkazları keşfetmek, bir hazine değerinde eser ortaya çıkarır. Gaz maskeleri, tüfekler, tıbbi çantalar ve mürettebatın kişisel eşyaları. Bu eşyalar, gemide görev yapanların hayatlarına dair samimi bir bakış sunarak, her dalışı tarih boyunca bir yolculuğa dönüştürür. San Francisco Maru'nun ambarlarında dalgıçlar, hepsi dikkate değer şekilde korunmuş tanklar, kamyonlar ve mayınlar keşfettiler. Usta canlı gemiler. Canlı mühimmatın varlığı, bu gemilerin bir zamanlar kullandığı yıkıcı gücün ayıklatıcı bir hatırlatıcısı olarak hizmet eder. Mektuplar, fotoğraflar ve giysiler gibi kişisel eşyalar, deneyimi insanileştirir ve dalgıçları bu gemilerde yaşayan ve ölen bireylerle bağlar. Bu eserlerin korunması, kısmen lagünün düşük oksijen seviyeleri ve çürüme sürecini yavaşlatan minimum akıntılardan kaynaklanmaktadır. Ancak zaman ve çevresel faktörler devam etmektedir. On yıllar boyunca doğa, savaşın kalıntılarını yavaş yavaş geri kazanarak paslı gövdeleri canlı deniz koruma alanlarına dönüştürdü. Mercan resifleri enkazların arasında gelişiyor ve dalgaların altında tarih ve yaşamın gerçeküstü bir karışımını yaratıyor. Renkli resif balıkları kargo ambarlarında hızla ilerlerken, deniz kaplumbağaları bir zamanlar ölümcül olan uçaksavar silahlarının yanından sessizce süzülüyor. Bir zamanlar ölümcül olan savaş makineleri artık hassas ekosistemleri destekliyor ve deniz yaşamı için barınak ve üreme alanları sunuyor. Bu garip ikilik, yıkımın güzelliğe dönüşmesi, Truk Lagünü'nü dünyadaki diğer dalış noktalarından farklı kılan şeydir. Derinliklerin sessizliği atmosferi güçlendirerek, her inişi geçmişle meditatif bir karşılaşmaya dönüştürüyor. Dalgıçlar enkazları keşfederken, sanki denizcilerin ruhları hala yakınlarda dolaşıyormuş gibi manevi bir varlık hissettiklerini bildiriyorlar. Truk Lagünü birçok bakımdan bir savaş alanından çok daha fazlasıdır. Zaman ve gelgit tarafından yontulmuş yaşayan bir anıttır.
Chuheaki yerliler kıyı şeritlerinde yürüyen hayalet figürleri ve dalgıçların dolaşmadığı suyun altındaki ışıklarla ilgili hikayeler fısıldıyor. Bazıları, ani saldırıda hayatını kaybeden denizcilerin ruhlarının batık gemilerini hala koruduğuna inanıyor. Dalış ekipleri garip hisler yaşadıklarını bildirdi. Ani ürpertiler, bozuk sesler veya izleniyor olma hissi. Popüler bir efsane, ay ışığında gecelerde lagünde sürüklenen ve yaklaşıldığında kaybolan bir hayalet gemiden bahseder. Şüpheciler bunlara halüsinasyon veya su altı akustiğinin hileleri diyorlar. Ancak hikayeler devam ediyor. En deneyimli dalgıçlar bile derinliklerden genellikle hayranlık ve bazen de huzursuzluk ifadesiyle çıkarlar. Bu sularda sanki sadece tarihi değil, hafızanın kendisini de koruyormuş gibi yadsınamaz bir kutsallık var. Truk Lagünü'nde efsane ile gerçeklik arasındaki çizgi bulanıklaşıyor ve hayalet filosuna başka bir entrika katmanı ekliyor. Truk Lagünü'nün enkazları, savaşın insan maliyetinin ve imparatorlukların geçiciliğinin güçlü hatırlatıcıları olarak hizmet ediyor. Bir zamanlar askeri gücün sembolü olan şey artık kırık ve hareketsiz bir şekilde yatıyor ve yalnızca deniz tarafından korunuyor. Tarihçiler için lagün, su altı arşivi, uzun süredir gömülü olan hikayelerin parça parça yeniden keşfedildiği bir yer. Dalgıçlar için, her batık geminin çelik ve mercanla kazınmış sessiz bir hikaye anlattığı, hayranlık ve tefekkür yeri. Mikronezya hükümeti ve korumacılar, turizmi düşmüşlere saygıyla dengeleyerek siteyi korumak için çalışıyor. Enkazları belgeleme ve haritalama çabaları devam ediyor ve gelecek nesillerin burada neler olduğunu hatırlamasını sağlıyor. Truk Lagünü sadece bir dalış noktası değil, bir müze, bir anıt ve zamanda donmuş bir gizem. Öyleyse bir dahaki sefere sakin mavi sulara baktığınızda şunu unutmayın. Yüzeyin altında tarih uyuyor ve hatırlanmayı bekliyor. Truk Lagünü'nün ürkütücü derinliklerine bizimle birlikte daldığınız için teşekkür ederiz. Paslanmış çeliğin, sessiz ruhların ve unutulmuş savaş hikayelerinin dalgaların altında uyuduğu bir yer. Bu yolculuk merakınızı uyandırdıysa, yüzeyin hemen altında sizi bekleyen çok daha fazlası var. INFINITY size dünyanın en gizemli yerlerini, anlatılmamış tarihlerini ve kayıp efsanelerini getiriyor. O halde bilinmeyene dalışlarımızı desteklemek için beğen butonuna basın. Ve geçmişe yapılacak başka bir keşif gezisini asla kaçırmamak için abone olun. Sizce keşfetmemiz gereken bir yer mi var? Yorumlara yazın. Sizi her zaman dinliyoruz. Bir dahaki sefere kadar. Gözlerinizi ufukta tutun. Çünkü tarih her zaman düşündüğünüzden daha yakındır.